Bakın size ne getirdim ben. Asel seç bakalım. Asel onu seçti.
Ben de bunu.
Elanur da onu seçti. Hadi yiyin bakalım onu.
Anne inek.
Nerede?
Orada.
Nerede Aselina? Gel bakayım, korkma.
Burada.
İnek dur bakayım neredeymiş? Sessiz olun. Sessiz olun bakayım neredeymiş. Aa evet Elanur, inek gelmiş eve ya. Bu nasıl bizim eve girdi?
Bilmiyorum.
Aa içeri geliyor.
Anne saklanalım.
Hayır içeri geliyor, saklanın çocuklar. Aselina'yı koltuğun arkasına saklan. Elanur gerçekten eve inek gelmiş.
Saklanalım.
Koş saklan. Koş.
Asel
Aselina'nın yanına saklan çabuk. Aselina neredesin?
Asel biraz kaç.
Asel sakın bağırma, tamam mı? Asel inek gelir yoksa hepimizi mö mö yapar, tamam mı? Sakın buradan çıkmayın.
Evet.
Şimdi ben bakacağım inek gitti mi gitmedi mi, tamam mı?
İnşallah gitmiştir.
Arkadaşlar şimdi bakacağım inek gitti mi? Aselina çok korkuyor. İneğin sütünü çok sever ama inekten çok korkuyor. Bir dakika sakın buradan çıkmayın, tamam mı?
Evet.
Ben bakacağım Aselina ineğe. Aselina inek içeri girmiş, sakın sesinizi çıkarmayın, tamam mı?
Tamam.
Sakın çıkarmayın sesinizi. Ben onu göndermeye çalışacağım. Elanur senin ödevlerine doğru gidiyor.
Hayır anne.
Asel koltuğa geliyor. Asel yanına geliyor senin inek. Asel inek geliyor. Tamam korkma korkma, ben onu şimdi kovalayacağım, tamam mı? Sakın korkma. Tamam korkma. Kapının orada duruyor Aselina, sakın çıkmayın. Bak ben o şimdi ineği çıkaracağım, tamam mı? Sakın sesinizi çıkarmayın. Bak sese geliyor. Sakın, o yiyecek bir şeyler arıyor. Sakın sesinizi çıkarmayın. Bak gidiyor inek. Arkadaşlar inek gidiyor şu anda. Bak merdivenlerden iniyor. Sakın gelmeyin buraya. <laughs> Arkadaşlar Aselina inekten çok korktu, şu an gidiyor.